Bileşiklerin öncelikle formüllerini yazalım. H iki O, N iki gazı, H N O üç. Bu bileşiklerle ilgili bazı öncüler verilmiştir. H iki O bir mol, H iki O bir mol N iki gazı ve bir mol kezzap yani H N O üç. Birinci öncülde maddelerdeki atom sayısı isteniyor. bir mol H iki O'da atom sayısı. Buradaki atom sayısı üç görünüyor. O zaman bir çarpı üç çarpı N A tane atom var diyoruz. Toplamda suyun içermiş olduğu atom sayısı. bir mol N ikide bir çarpı buradaki atom sayısı ikidir. iki N A tane atom vardır N iki gazında. Son bileşikte buradaki atom sayısı beştir. bir çarpı beş N A tane atom var diyoruz. Atom sayılarının farklı olduğu görülüyor. Dolayısıyla eşit değildir diyeceğiz. Molekül sayısı, burada bir molekül vardır. Burada da bir molekül vardır. Burada da bir molekül vardır. O halde bir çarpı birden bir çarpı N A tane molekül olur. Suyun molekül sayısını hesaplamış olduk. N ikideki molekül sayısı bir çarpı bir çarpı N A'dan N A tane molekül olur. Son bileşikte bir çarpı bir çarpı N A'dan N A tane molekül olur. Üçünde de eşit sayıda yani N A tane molekül vardır. Dolayısıyla bu değerler eşittir. Son öncülde kütleleri birbirine eşittir denilmiştir. Kütlelerini hesaplayalım. H iki O'da iki tane hidrojen, hidrojenin atom kütlesi birdir. Bir tane oksijen, oksijen atom kütlesi on altı, toplam on sekiz gram olur. N iki molekülünde iki tane N vardır. N'nin atom kütlesi on dörttür. yirmi sekiz gram olarak hesaplanır. H N O üçün mol kütlesi bir mol hidrojen var, bir gram, bir mol azot on dört gram, üç mol oksijen var, üç çarpı on altıdan altmış dört gram olarak bulunur. Kütleleri farklı görünüyor. Dolayısıyla burada eşit olan sadece molekül sayısıdır. Doğru cevap B seçeneğidir.